İnşallah hep birlikte kendi içimizdeki bazı aksaklıkları birlikte tartışacağız, konuşacağız. Genel merkez yetkililerimiz buradaki düşüncelerini, duygularını, sahadaki izlenimlerini en iyi şekilde genel merkeze ulaştıracaklar. Çok mutlu olduk. Kendilerinden Allah razı olsun. İyi ki varlar, iyi ki geldiler. Baş göz üstüne geldiler. Allah razı olsun.
Yaptığınız çalışmaları, başarıları görüyoruz. Hepinizi takdir ediyoruz. İl başkanımız, ilçe başkanımız ve bütün bir ekibin ortak bir akılla, ortak bir kanaatle Ağrı'ya hizmet noktasındaki gayretleri sadece Ağrı'yla değil, Ankara'da da ses getiriyor.
Her yerde var bir takım beklentiler ve ihtiyaçlar. Elbette zaten biz bu salgın sürecinden çıktık. Hep söylüyoruz yani salgın sürecinden yara yani bir parça etkilendik tabii. Ee, ama bazı devletler çok daha fazla etkilendi. Bizim başımızda e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider olunca, sistem de çok iyi işleyince en az hasarla atlattık. Yıkılmadık, ayaktayız ve bundan sonra çok daha emin adımlarla o kaldığımız yerden yukarıya doğru yükselmeye devam edeceğiz. İstanbul Havaalanı şu anda dünyada konuşulmaya devam ediyor. Ama İstanbul Havalimanı'na en fazla karşı çıkan partinin adıdır Cumhuriyet Halk Partisi. O günleri bir hatırlayın. Dediler ki öyle yanlış bir yere kuruldu ki azıcık zihnimizi yoklayalım diye söyleyeyim. Burasını yanlış yere kurdular. Uçaklar kalkar kalkmaz Bulgaristan hava sahasına giriyor. Dolayısıyla buradan uçak kalkması mümkün değildir. Dediler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin unsurları dedi. Dediler ki rüzgarın yönünü hesap etmeden bir havaalanı kuruluyor. Burası asla işlemez. Dediler. Vallahi işliyor. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığına artık siyaset demiyorum. Yalanın siyaseti yapılıyor orada. Partiye de ben C H P demiyorum. Artvin'de de söyledim. Takip etmişsinizdir. Sadece P kalmıştır. P partisi. Çünkü C Cumhuriyet, az önce söyledim. Hiç bu milletin hükümranlığını kabullenen, egemenlik yetkisinin kayıt şartsız milletin millete ait olduğunu düşünen birisi Mavi Marmara konusunda, Ayasofya konusunda, büyükelçiler noktasında vesaire vesaire bunu çoğaltırsınız. Ben de Covid geçirdim, ben de yaşadım benzer şeyleri. Ha. Normal o işliyorsa o hatırlama mekanizması bir sorun. Ama bir hatırlamamaya başladığınızda eyvah ne kadar önemli bir şeyi biz kaybetmeye başlıyoruz diye anlıyorsunuz. Bir de düşün, Kemal Kılıçdaroğlu gibi ona ait olan bu sesin Türkiye'nin başında olduğunu düşünün yani.
AK Parti gibi, Recep Tayyip Erdoğan gibi bir sesin olmaması ne demek? O zaman çok anlaşılır. Çok güzel ya.
E, otuz, e, şu anda yüz oldu. doksanda yeni var.
Ama gıcır gıcır hakikaten
Tabii. Daha,
On tanesi yeni.
sanki
daha yeni bu.
Evet.
sanki böyle göreve yeni başlayacak gibiler.
Evet evet, göreve yeni başlayacak bunlar.
Oo, çok iyi ya.
Evet, işte iki tane İstanbul'a göndermek istiyoruz. Diyoruz ki itelemeli ya onlardan.
<laughs> Bence içini de adam doldur, öbürleri içini de yardıma gitmiş olurlar Ağrı'dan.
Bizimki otomatik. <laughs>
Ağrı her türlü <laughs> yardıma gitmiş olur.
Evet.
Evet. Ben hayatımda hiç böyle bir otobüsün şeysine binmedim ya.
Ee,
Buyur abi sen.
Savcı abi müsaade edersen.
Tabii abi. Bir de biz de iteleyelim mi?
Nasıl? <laughs> Gidelim abi, kendi gider abi.
He?
Seyirciler al.
<laughs> Al, aa şey, kamera arkayı mı gösteriyor?
Tabii tabii, hepsini gösterir efendim.
Allah Allah.
Tabii kapıları, kapı, her şey otomatik.
Başkanım, Türkiye'nin en ucuz ve en konforlu e, şeyi, ulaşımı Ağrı'da.
Ulaşımı bizde. Ee, sıfır yirmi beş kuruşa öğrenci taşıyoruz.
En ucuz, en konforlu.
Bir buçuğa e, vatandaşı taşıyoruz. Bir liraya da hasta büs dediğimiz mahalleden hastaneye, hastaneden mahalleye.
Ve bu sefer daha konforlu.
Ya Mehmet abi.
Efendim size böyle buyurun.
Bir imza çakmanız yeterli Sayın Başkanım.
Yok, bir yerde duruyor herhalde.
Hayır hayır. At, vay imha etti.
İmha etti. Çok iyi ya. <laughs> Eyvallah. Hakikaten bunu bir ara e, medya üzerinden e, öğrenmiştik ama bu sefer kapısızlığı biz de görmüş olduk.
Evet. Evet. Evet.
Tebrik ediyorum ya.
Evet, sağ olun efendim.
Abi çok iyi ya. Yani hakikaten girer girmez.
Evet evet.
Efendim müsaadenizle.
Çok iyi ya. Peki buraya ne yazıldığını kim biliyor?
Allahu Ekber.
Emin misin Erdoğan?
Ben biraz hat talebesi sayılırım da onun için.
Öyle bence ben de öyle biliyorum.
Vallahi yazı kesindir de.
Allahu Ekber.
Dört defa.